İki ay sonra içine girip oturabilirler. Bilmem artık oturur mu kirayı mı verir. Ne yaparsa yapsın. Ben sözümü tutmuş olayım da. Hafta sonu gelsin baksın annesiyle. Kapılar falan takıldıktan sonra gelsin. Bu haliyle gösterme daha. Sağ ol. Yavaş yavaş öderim artık borcumu. O hiç dert değil. Nasılsa hesaplaşırız. Gitme hemen. Bir çay içelim. Çok işim var. Uğrarım yine. Senin eski kayınbirader, Beyoğlu. İşime taş koydu biliyor musun? Ne oldu? Ya bunlar bir inşaata başladılar. Etraflarında gıllı adamlar vardı. Katır, abi bir görün yeter diye beni de ortak etmek istedi. Ama seninki ekarte etti beni. Neden? Kendi bildiği gibi halledecekmiş işini. Kavga patırtıdan tırstı. Bırak nasıl istiyorsa öyle yapsın. Bıraktım zaten. Karışmıyorum. Hangaryaydı, işime geldi. Görüşürüz. Hanımı getirmeden haber ver. Tamam, hadi eyvallah. Güle güle. tamamdır bu iş. <laughs> Meyve filan alayım bari size de gitmişken. Ne eksiğiniz varsa söyle Allah aşkına. Taşıyabilirsen bir kilo elma almadım. <laughs> Arabaya koyacağım. Ben mi taşıyacağım? Portakal da alayım. İyi pek. Sağ ol. Hadi canım. Teşekkür ederim. Afiyet olsun. Buyurun konsolos Bey. Sağ ol. Nasıl gidiyor şirketin inşaatı? Başlamadılar daha. Hayırlısı. El ele verelim, şunları barıştıralım diyorum. Vallahi ben de çok üzülüyorum ama araya girmek de istemiyorum, ne yalan söyleyeyim. Neyse, bunlar ayaküstü konuşulacak şeyler değil. Tamam, sonra konuşuruz. Pardon, yol üstünde tuttum sizi de. Pazara mı? Evet. E, buyurun bırakayım. Yok. Ulay'ın başka yerlerde var. İyi günler. Güle güle. Güle güle. <laughs> Ahmet, ıslanmam <mı> soğudu. Aha. <laughs> Mahallenin zevatı buraya takılıyor herhalde. Merhabalar. Merhaba. Hoş geldiniz, buyurun. Hoş geldiniz. Mithat Efendim, saygılar. Sermet Fırat, memnun oldum. Ben de, ben de. Yahu ne güzel bir yermiş burası. Hoş geldiniz. Ne içersiniz? <laughs> Şimdi ben soracaktım. Yok, ben gideyim. Seni gördüm de geldim patron. Kalkıyorsan seni de eve götüreyim. Yolda konuşuruz hem. Vallahi o kadar makbule geçti ki Allah senden razı olsun. Rica ederim. Lafını etmeyin İlk defa geliyorsunuz. Bir çay bari içseydiniz. Israr etmeyin canım. Acelesi varsa. Sermet abimi mi kıracağım? Hadi bir çayını içeyim komşum. Kıtlama şeker varsa tercih ederim. Yok. Canın sağ olsun be. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.